Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Bir dakika, dur. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Minecraft değil.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta değiliz. Çünkü Minecraft'tan 3 gün uzaklaştırma aldım. Onu boş verin. Bugün bir tane korku oyunu oynuyoruz.
Evet.
Şimdi biz tuvaletteki işimizi halledelim. <laughs> Neyse dur, cım yak cım yak.
Evet.
Oğlum şimdi yatağın altına girip kameralara bakalım. Evet. Bakayım. Şimdi burada bir şey yok.
Şimdi kamera 1'de hiçbir şey yok kanka.
Burada da kimse yok. Burada da yok.
Kamera 1'de hiçbir şey yok. Kamera 2'de de hiçbir şey yok.
Anahtar lazım.
Bakayım şu yanlara.
Anahtar bul, anahtar bul, anahtar bul. Çıksana oğlum.
Kamera 3'te hiçbir şey yok.
Çıksana oğlum yatağın altına, anahtar bulacağız.
Oğlum kamera 5, kamera 5'te, kamera 6'da kan var.
Yatağın altından çık, anahtar bulacağız odada hadi.
Tamam.
Nerede olabilir ki?
Çıktım.
Bu ne? Bu anahtar mı? Aha, anahtar.
Neredesin?
Anahtar buldum.
Geleyim. Oo, buldu mu? K-table.
Buldum, key table buldum.
<laughs>
Açtım.
K-table. Bende açılmadı. Açıldı.
Git.
Sesin kesildi.
Hadi hadi git.
Gittim.
<laughs> Kapıyı üstüne kapat.
Gel gel. Ha.
Kapıyı üstüne kapat.
Gelsene bir gelsene. <laughs> Bir şey atacağım. Bak ne buldum.
Koş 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 koş. Koş şuraya koş.
Oğlum neredesin? Kaybettim seni.
Buradayım buradayım buradayım.
Lan kaybettim.
Buradayım. Gel buraya tıkla, buranın altına da girebiliyorsun. Attım. Gir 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 aşağı gir. Altına gir, altına gir.
Altına girdim zaten.
Fenerini aç, hiçbir şey gözükmüyor.
Oğlum bir şey buldum ha.
Fenerini aç, şimdi birazdan gelecekler sesi. Oğlum.
<laughs> Ne buldum biliyor musun?
Ne?
Kendime vuracağım şey. O da şey ya. Kutu işte, Red Bull kutusu.
Bir tane dartımız var.
<laughs> Dart.
Abi kamera 1'e bak, kamera 1'e bak, kamera 1'e bak. Bir şey yürüyor.
<gasps> Oğlum köpek yürüyor.
<laughs> Ne köpeği? Köpek değil o.
Yok balık yürüyor, balık yürüyor, balık.
O bize mi geliyor?
Bize geliyor galiba.
<gasps>
Ne oldu?
Kamera 1'e bak.
Bakıyor. <gasps> Oha!
Asıl canavar bu. Birazdan yanımıza gelecek.
Yaratığa bak, götünü sallaya sallaya gidiyor.
<laughs> Oğlum küfür etmek yok lan, küfür yok dedik.
<laughs>
Bir dakika, nereye gitti o?
Ay yine arkasından yaratık geliyor.
Nereye gitti lan o?
Yine geliyor.
Acaba şu eğilerek gidenler mahsur mu?
Kamera.
Abi çıktı o büyük. Büyük olan çıktı.
Büyük olan çıktı mı? Yiyecek mi lan o?
Bekle bekle, ses çıkartıyoruz.
Geldi mi? Geldi mi?
Dur. Aa, ses çıkarttım. Gir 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 gir. Ses çıkarttım.
Atayım mı ben?
Hayır hayır, ses çıkarttım, buraya doğru gelecekler. Atma atma, sakın atma.
Attım.
Allah belanı.
Atmadı. <laughs>
<laughs> Ya. Bekle bekle. Oğlum gelirler herhalde. Oha.
Oğlum bu yaşlı dede mi ya? Gelmiyor gelmiyor.
Oğlum bu acaba eğilerek gidenler mahsur mu kalmış? Kurtarılmaya ihtiyaçları mı var acaba ya?
Böyle kendine vuracağım.
Abi büyük olan geçiyor.
Harbi de.
Hissediyor şu an. Hissediyor şu an. Oğlum. Oha. Çıkma vakti geldi. Bismillahirrahmanirrahim.
Orada mı ki? Oğlum senin bacağını görüyorum. Bacağın yaralanmış lan.
Evet, az önce bacağımı kenara vurdum. Bak ben yine ses... <gasps> Kamera 1'e bak, bize doğru geliyorlar. Kamera 1'e bak.
Kapıyı açmaya çalışıyorum.
Aa. Buradan eğer ki bu masanın altından çıkarsak ölürüz.
Aa! Poposunu sallaya sallaya gidiyor.
<gasps> Yanımıza geliyor. Yanımıza geliyor. Yanımıza geliyor. Sesini duyuyorum. <gasps> Kameradan çık yanımıza bak. Kameradan çık yanımıza bak.
Oğlum kafanı çıkar.
<laughs> Ben de senden Ne oluyor lan?
Oğlum göremiyorum lan.
Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Git artık. Bismillah.
Poposunu görüyorum. Mükemmel poposunu görüyorum.
<laughs> Ya. Hayır. Hayır.
Aha yüzünü gördüm.
Gitti mi lan? Ayağını görüyorum.
Kimin?
Sallanma ortalıkta.
<laughs>
Kel bacak gibi yürüyor. <gasps> Altın bebe buraya girdi.
Oğlum şu gitse de kurtulsak ya.
Harbi ya.
Oğlum benim fener kapanıp kapanıp. Aha, şarjı bitti benim fenerim. Tadiş.
Fenerimi kapatıyorum. Oha, benim şarjım sınırsız.
Oldu, biz boku yedik. Çıksana be.
Çıkayım mı?
He.
Hiç kimse yok.
Harbi mi?
Vallahi hiç kimse yok. Evet.
<gasps> Burada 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 burada.
Bak rahat gel.
Gir. Ah, ah fenerim var.
Oh!
Gerizekalı oradaydı.
Ya onun Ankara Kerem'i ya.
Oradaydı. Abi aha geliyor.
Geldi geldi geldi.
O nasıl kuyruk lan?
Zıpla yılan çek.
Arkadaşlar. Bu ne oğlum ya? Ya biz şu masadan kurtulup gelelim. Arkadaşlar kurtulduk sonunda. Gel oraya gidelim. Gel oğlum odalara bakak.
Ben çekiyorum.
Gel gel arkandayım gel.
Aa! Karanlıkta yürüyen adam. Feneri aç. Kamera bire bak. Çabuk kamera.
Biraz arkalarını kapat.
Kamera bire bak. Çabuk. Aa. Yine. 3. Yine. 3. Bu ne lan çalarsa.
Arkalarını kapat. Geri biraz. Ben çıkardım da küçük yiyemem. Yemek. Bana saat 12'de 11, 11.30'da çıkardım.
Emirhan.
12'de. Hava.
Ne?
<gasps> Kamera.
Niye kapattın?
Emirhan, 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 Emirhan. Masanın altına koş.
Ne? Ne?
Masanın altına koş.
Gel gel. Koş.
Dolaba saklanabiliyoruz. Hayır.
Hayır hayır hayır. Gir. Kamera birden gördüm.
Ne?
Kamera birden gördüm. Bize doğru geliyordu.
Ben de gördüm. Oo, kabadayı Hasan geliyor.
Bir de ne oldu biliyor musun? Ben kapıyı, bizim neydi o durduğumuz odadaki kapıyı açtım. Bir tane zil çaldı. O kadar korktum ki. Lan attım lan. Hadi bakayım.
Ne atsın?
<laughs> Konserve.
Ebo Rockstar var.
Yanımızda bir yerde. Aga ne oluyor?
Aha.
Arkadaşlar, arkadaşlar dibimizde arkadaşlar.
Kabadayı Hasan'ı görüyorsunuz arkadaşlar.
Oğlum mutasyon geçirmiş.
Ne mutasyonu? Resmen şey ya.
Oğlum bayağı ürkütücü ya. <laughs> Bu neydi lan? Lan.
He.
<laughs> Çıksana oğlum.
Çıkamıyorum lan.
<laughs>
Ne oldu?
Oğlum ne oluyor lan sana? Geldiler geldiler, çıkma çıkma çıkma. Çıkma çıkma. Lan çıkma. <laughs> Çıkma, yiyecekler yiyecekler. Babalarını çağıracaklar.
Babalarım çocuklar ne? Ne olacak?
Bunlar kör bu arada ama niye bize doğru geliyor bu? Işığı kapa, ışığı kapa, ışığı kapa. Işık yüzünden. Işığı kapa. Işığı kapa. Işığı kapa.
Kapadım.
Yapma, yapma bak. Çıkma. Babalarını çağırıyor. Çıkma sakın. Arkadaşlar ne oluyor? Feneri kapattım. Gidin lan artık. Vallahi babalarını çağırdılar. Gelecek birazdan. Yapma yapma, öleceğim.
Oğlum böcek mi geçiyor lan oradan?
Hı.
Oha!
Ben
Ben göremiyorum da senin üstünde.
sonsuza kadar burada uyurum.
Oo!
Korkuyorum.
Dedesi geldi.
Hani lan? <gasps> Bizi yiyecek, ışığı kapat.
Kapadım. Oh! Keyfin yerine gelsin yemek sepeti.
Gitme.
Ferdi oyununda bugu buldum.
Gitme.
Bakayım. Gitti gitti.
Gitmemiş. Sesi geliyor. Gitmemiş. Sen takıldın oğlum.
He.
Bu arada sen şey yap. Çıktığın gibi başka bir yöne bak. Çık başka bir yöne bak. Heh. Eğilebiliyoruz. Gelsene.
Lüm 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 lüm.
Silah bulacağız daha.
Sakız çiğniyor. He?
Daha silahlar bulacağız.
Bu ne lan? Gim'den Japon balığı aldım. Neredesin lan Rıdo? He? Oğlum seni kaybediyorum ya. Çok karanlık. Kel bacak açtım. Kel bacağı açtım. <gasps> Ananı sikeyim.
Arkadaşlar çok bağırıyor ya.
Niye açılmıyor bu? Bazıları açılıyor, diğerleri açılmıyor.
Yeter bağırma. Ya. Arkadaşlar neydi?
Oo, cipsim varmış.
Biz bu dünyayı yeniden başlatacağız.
Yiyeyim de.
Çünkü Emirhan öldü. Ben de orada sıkıştım kaldım. Ne yapacağımı bilemedim. O yüzden yeniden başlatıyoruz.
Dünyanın ismini
Kelledi Allah yap. Kelledi Allah.
Şey yaz şey. Arap kedi.
Oo! Arap kedi.
Ama neydi? Arap. P harfi. Arap değil. Arap.
Arap.
Kedi.
Yaz ya.
Hayır hayır. Kedi kedi hadi.
Ve
Cointin. Arap kedi yazdın.
Giremedim.
Arap kedi yazdın mı?
Arap. Rap. P ile mi başlayacak?
Ya sen şey yaz ya.
Ne?
MC yaz. MC yaz.
Çıkmadı. MC küçük kar. Bir kere.
Olmadı ya. Dur dur şey yaz şey. Şey ne olsun? Roblox yaz.
Aa! Oldu.
Tamam hadi John. Continue. Abi yine senin ayakların benim kafamın içinde ya. Abi bu sefer hızlı olacağız. Anahtar anahtar anahtar. Anahtar nerede? Aha anahtar.
Dolaplara.
Aldım aldım.
Aç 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 aç.
Ben aldım ya az önce.
Aç.
Sen aç, sen bir aç.
Bende anahtar yok ki. Recep İvedik'im ben.
Ya sen bir tıkla kapıya. Kapıya tıkla.
Tıklıyorum olmuyor.
Çekil biraz uzaktan. Abartma oğlum, şuraya geleceğim, buradan tıklayacağım.
Olmuyor. Yine aynısı.
Sen tuvalete gelsene.
<laughs>
Gel bacak tuvalette video çekiyor.
Oo şak şak şak.
Bak şaplar.
Oo vuruyor. Oo vuruyor vuruyor.
Bak.
Kapı götüme vuruyor. Oo. Aa. Ya cım. Oğlum bir bak o canavar birini var ya almış buraya kafasını vurdurtmuş öldürmüş.
Ne?
Bak burada o yüzden kanlar var. Senin tipini yiyeyim.
Çimlere benzedin oğlum.
Senin tipini yiyeyim.
Çimlere benzedin.
Tipini yiyeyim.
Ne?
Çocuk adam. Tipini adam. Bak o tipini yerim bak. Hele orayı var ya daha çok yerim. Oo lak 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 lak. Lollipop. Oo şak.
Şaplak şaplak.
Ya oğlum o değil de kapı niye açmıyor ya?
Harbi ya bu oldu.
Biz burada kaldık. Biz burada kaldık.
Yaratıklar gelince ben. Koşuyor lan.
Ne?
Koşuyor.
Ne?
Koşuyor. Oğlum koşuyor.
O to work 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 to work. Ya oğlum niye Minecraft'tan uzaklaştırma aldım ya? Minecraft'tan uzaklaştırma aldım.
Mat mat bıda bıda mına mına.
Minecraft. Ey.
Minecraft.
Bir ikimiz kalsak.
Senin altın cisli poponu görüyorum.
Yıldızları. Ne?
Senin altın cisli poponu görüyorum.
Altın ne alaka? Senin ismin Emin mi lan?
Aa. Panetle
Benim nerede olduğumu bilmiyorsun.
Bursa'dasın. <laughs>
Hayır hayır, oyunda şu an nerede olduğumu bilmiyorum. <laughs> Neredeyim ben?
Ole ole ole.
Acaba ben neredeyim?
Oyunun dışındasın.
Hayır, oyunun içinde bir yerlerdeyim. Bul beni.
<laughs> Tuvalettesin. Şu anda ayağını yalayayım.
Emin misin? Tuvalette kimse yok sanki. Sanki tuvalette kimse yok. <laughs> E e e e.
Crack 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 crack.
Oğlum niye anahtar çalışmadı? Bug oldu ya. Ne? Bekle lan, ben oyundan çıkıp tekrar girsem ne olur?
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oyundan çıktım.
Oğlum 200
Aha buradasın. Gördüm seni. Seni gidi seni. What the player?
Ayaklarını yalayayım mı? Ayaklarını yalayayım mı?
Lan araba kedi. Oh anahtar. Aldım. Ya yine açamıyorum.
Yok. Ya abi yeter.
Emirhan neredesin? <laughs> Ha, sen misin? Ne yapıyorsun oğlum? Dolapta kendini güvende hissediyorsun herhalde. Ben de geliyorum.
Yok yok. Yok.
Oo şak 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 şak.
Çekil lan çekil.
Ya arkadaşlar.
Götünü sokacağım.
Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın. Biz bu gizemi çözemedik. Oyunda hayvan gibi bug oldu.